Allah iyilik versin.
Sağ olun. Şimdi bugünkü dersimiz vektörel çizim programı Corel Draw'e geçmek. Corel Draw'de devam edeceğiz bundan sonra. Bu işleri artık yani Corel Draw üzerinden devam edeceğiz ve Photoshop'u bunlara hani Corel Draw'in eksik kaldığı yerlerde fotoğraf seçimi işlemeyle ilgili eksik kalan yerlerde onlara destek olarak kullanacağız. Şimdi Corel Draw 2018'i kullanıyorum ben. 2018'de direkt açıldığı zaman bu şekilde karşımıza bir ekran geliyor. Ve biz ilk dosyayı oluşturmak için şu butona basıyoruz. Bu butona bastıktan sonra tıpkı Photoshop'ta olduğu gibi Create a New Document penceresi, yani doküman oluşturma penceresi karşımıza çıkıyor. Burada oluşturacağımız dokümanın ismini yazabiliriz. Kaydetmede kolaylık sağlıyor. Ben ne iş yapacağım? İşimin adını yazabilirim. Size dediğimiz belli size ölçüleri var. A4, A5, A6 gibi. Aslında bunlar Photoshop'ta olduğu gibi piksel ölçüleri şeklinde direkt default olarak karşımıza gelmedi. Tıpkı matbaada kullanılan A ölçüler, R ölçüler, C ve F ölçüler gibi ölçülerle karşımıza geldi. A4'ün ben ne olduğunu biliyorum aslında. A4 bizim normal fotokopi kağıdına verdiğimiz bir isim. Yani bir yazıcıya koymuş olduğumuz kağıt A4 boyutunda oluyor. A5 nispeten daha küçük, A3 nispeten daha büyük bir kağıt, poster kağıdı olarak karşımıza çıkıyor. A4 boyutunda bir kağıt olması ve 210 mm, 297 mm standart ölçülere sahip olması gerektiğini zaten kendisi yazıyor. Buradan da manuel olarak değiştirebiliyoruz. Milimetre, piksel, inç cinsinden de yine değiştirme işlemi yapabiliyoruz. Ama şimdi ben sonuç olarak matbu işlemlerimi, yani masaüstü yayıncılık işlemlerimi Corel Draw üzerinde yaptığım için benim yapacağım şey milimetre ölçü birimidir. Milimetre ölçü birimini kullanıyorum. Primary Color modda CMYK dikkat ederseniz default olarak seçili. Çünkü cyan, magenta, yellow ve black, yani cyan, magenta ve sarı ve siyah renklerinden oluşan bir renk uzayı. Mürekkebin kullanmış olduğu renk uzayı. Sonuç olarak basılı yayınlarda kullandığımız renk uzayı bu şekilde. Işığın kullandığı renk uzayı da RGB'de ilk dersimizi hatırlarsanız. CMYK renk uzayını seçtim ve daha sonra diğer bölümlerle ilgili başka bir ayar yapmadan OK butonuna bastığım zaman karşıma bir tane A4 kağıdı geldi. Tekerleği ileri ve geri yaptığım zaman zoom işlemini çok basit bir şekilde yapabiliyorum. Corel Draw'de daha basit nispeten ama Photoshop'la başladığı zaman en nihayetinde şey olabiliyor. Farklılaştırma olduğu için sanki kısa yolları biraz daha zormuş gibi geliyor ama aslında bence çok basitleştirilmiş kısa yollar ve kullanım araçları var. Yine Photoshop'ta olduğu gibi sol tarafta bir toolbar'ımız var. Yani araçlar menümüz var. Araçlar bölümümüz var. Araçlar bölümünde burada Pick Tool olarak geçiyor. Yani Photoshop'taki Move Tool burada Pick Tool olarak geçiyor. Bir noktayı, düzlemi veya bir şekli oluşturmamızı sağlayan noktaları düzenleyebilmemiz için Shape Tool'u kullanıyoruz. Buna benzer diğer araçlar da yine karşımıza çıkıyor. Genel itibariyle Corel Draw'de şekil, yazı, resim ve buna benzer işlemleri ve şekli evirip çevirme ile ilgili bütün işlemleri yapabiliyoruz. Dolayısıyla ben ilk olarak bir tane dikdörtgen, daha doğrusu daire çizerek işlemime başlamak istiyorum. Daireyi normal sürükle bırak metoduyla yaptığım zaman bu şekilde istediğim şekilde elips oluşturabiliyorum. Shift tuşuna basılı tuttuğum zaman merkezden eşgüdümlü olarak elips oluşturmamızı, dikey veya yatay elipsler oluşturmamızı sağlıyor. Aynı işlemi kontrol tuşuna basarak yaparsam da tam bir daire oluşturmamızı sağlıyor. Burada her çizmiş olduğumuz objeler aslında Object Manager'da bir obje olarak karşıma çıkıyor. Aslında biz bunu Photoshop'tan biliyoruz. Layer'lar vardı. Fakat bunda layer'lar ve layer'ların altında shape'ler söz konusu. Ben bir layer'ın içerisindeyim ve onun içerisinde 3 tane şekil çizdim. Buradan görüyorum. Object Manager bölümü eğer kapandıysa bunlar Docker olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar kapandıysa bunları tekrar açmanın yöntemleri var. Birincisi en basit yönteminden bahsedeyim. En basit yönteminden bahsederken Docker'ları tamamen kapattığım için en basit yöntemini şu anda anlatamayacağım. Window bölümünden Docker'a geliyorum ve oradan Docker bölümünden istediğim Docker'ı seçiyorum. Neydi bizim o şey? Object Manager'dı. Var mı burada bir şey görebiliyor musunuz? Evet, ben gördüm. Object Manager, yani bizim nesnelerimizin yer aldığı, objelerin yer aldığı bölüm. Burada tıklıyorum. İstediğim Docker'ı açmak için bakın burada Position, Rotate, Align and Dynamic Guides, Guidelines gibi bir sürü şeyler mevcut. Şimdi Control Space tuş kombinasyonundan bahsetmek istiyorum. CTRL Space, CTRL'ye bastıktan sonra Space'e bastığınız zaman Pick Tool'a geri dönüş yapar. Pick Tool'dan geri en son seçtiğimiz aracı dönüş yapmak istediğimiz zaman bu şekilde Ellipse Tool'a dönüş yapıyoruz. Control Space bizim en çok kullanacağımız tuşlardan bir tanesi. Neden diyeceksiniz? Ben bunu çizdim. Çizdikten sonra taşımak istediğim zaman Pick Tool'u elime almam gerekiyor. Pick Tool'u elime almam için tekrar buraya müracaat edip gitmek gerçekten zor olabiliyor. Ama ben çizimi yaptım. Sonra Control Space'e bastım. Hop, taşıdım.
Çizimi yaptım. Tekrar Ctrl Space'e bastım. İstediğim şekilde bakın esnetip yuvarlak objelerimi bu şekilde ayarlayabiliyorum. Şimdi CorelDRAW bir vektörel çizim programıdır. Raster çizimler de ortaya çıkartıyor. Vektörel dediğimiz şey, bakın ben içine doğru gidildikçe herhangi bir çözünürlüğünde herhangi bir değişim oluyor mu? Olmuyor. Çünkü aslında bu piksel olarak nitelendirilen bir çizim değil. Matematiksel ölçü birimleriyle burada nitelendiriliyor. Şöyle bir şekil çizeceksin. Şu kadar yarıçapı olacak, şu kadar alan işgal edecek gibi bir matematiksel değerle atfediliyor ve o şekilde işlem tutuluyor bilgisayar kanadında. Ondan dolayı ben bunun içine girdikçe ve içinden çıktıkça çözünürlükte herhangi bir değişme söz konusu değil. Aslında o şekil olarak karşımıza çıkıyor ve ben o şekli sadece yakından ve uzaktan izleyebiliyorum. Şeklin hiçbir şekilde çözünürlüğünün değiştiğini, sen artı sonsuz ve eksi sonsuza gitsen hiçbir şekilde şeklinin değiştiğine şahit olamıyorsun. Şu an sesim geliyor mu?
Evet.
Tamam. Şimdi ben